Aylak durma al. Darı avcılar.
Bak. Hayır iş yapıyoruz şu an. Şimdi ava geliyoruz.
Evet, bulacağız ne işte belki yap.
Şimdi avladığımız hayvanların da yiyeceklerini düşünmemiz gerekiyor. Ovada sırf pamuk var. Çok yiyebilecekleri bir şey yok. O yüzden Remzi de geçtik bir taraftan. Hani yüzeyde değiller arkadaşlar. Şöyle içlerinden ayırıp övcelemek deriz biz. Övceliyoruz. Ondan sonra
Övcelemenin açılımı var mı?
övcelemek yani <laughs> övcelemek ne demek oluyor?
Ayırmak mı oluyor?
Ayırmak, ayrıştırmak.
Ayrıştırmak mı oluyor?
Ha, ayrıştırmak gibi. Övcelemek eşittir ayrıştırmak. <laughs> Yıllar bilmiyorum. Övcelemek. Ne yapıyorsun? Dara övceliyorum.